Kaçırmayın.
Sevgili seyirciler, sağ olun, siz de şahitsiniz. Bildiğiniz gibi çok değerli ve çok gerekli bir hastasının telefonu üzerine mecburen Hakan son anda hastasına koşmak zorunda kaldı. Çünkü bugün çok önemli bir ameliyatı var ve konsültasyon olarak önce toplanmaları şart olduğu için o da onu takiben bırakmak istemedi yalnız. Onun için ben yalnız bırakmak zorundayım. Sevgili doktor uzmanlarımla beraber son cümleleri alacağım. Sizce doktor, göz uzmanı olarak göz tansiyonu kadar önemli hiçbir şey yok. Ben anlayamadım bunu, hiç haber de vermiyor kendini.
Evet.
Fakat şak diye birdenbire körlüğe bile neden olur.
Evet, bunun tekrarlanması, bu cümlenin, bu bilginin işe yarıyor diye düşünüyorum. Televizyon izleyen kişilerden 3-5 kişi bu cümleyi son anda yakalasa ve kendine baktırsa ve gizli kalmış bir hastalığı ortaya çıkartabilse bu bizim için yeterli anlam içerecek. Göz tansiyonu çok önemli, çok sinsi, belirti vermiyor son ana kadar. O yüzden göz hekimine gitmek için şikayetimiz olmasını beklemeyelim. Özellikle 40 yaşın üzerindeyse yılda biri biz razıyız.
Yılda bir mi? Tamam, yılda bir size gelir. Şimdi ben kulak burun Doktor Şenel'e gelmek istiyorum. Şimdi tansiyonumuz artınca başımız yastıktaysa burada tak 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 kalbimizi duyuyoruz. Sonra tansiyonumuz düşünce yok oluyor o ses. Bizim onun gibi iç organ seslerimiz oluyor mu? Çünkü muazzam bir aktivite var vücudumuzun içinde. Bunlar duyulabilir mi?
Bunları insan kendi kulağı, yani bu şekilde duymamız mümkün değil. Ama kalbin nabzını duymamız kan damarlarında bu hissedildiği için ve kulakta da kan akımı olduğu için.
Ondan dolayı. Hı hı, anladım.
Yoksa diğer organları duymamız pek mümkün değil.
Sağ olun. Size sormak istediğim de şu, bu bir seyircimdendir. Çillerimden kurtulmam mümkün mü?
Çiller eğer çok yüzeyelse, evet, bir takım lazer tedavileriyle çillerin bir kısmını temizleyebiliyoruz.
Bir kısmı böyle.
Mümkün olabilir. Bazıları derin yerleşiyorlar Ayşe Hanım.
Ha.
O yüzden temizlemek mümkün olmayabiliyor ama yüzeyde olan çillerin bir kısmını temizleyebiliyoruz.
Tamamdır o zaman. Çok bu yüzden intiharı düşünen genç kızlarımız var ve inanamıyorum.
Evet.
Çil kadar güzel bir şey de var mı?
Çok güzel lazer tedavilerimiz var.
Doktor, size geleceğim. Sizden geçen programda öğrendiğim çok önemli bir şey var. Diş taşlarının sebebi neydi?
Evet, diş taşlarının sebebi dişlerin iyi temizlenmemesi sebebiyle tükürüğün içerisindeki tuzların oraya çökelmesi.
Tükürük içindeki tuzları.
Evet.
İyi temizlese bile o. Yani diş taşsız kimse var mı bu dünyada?
O zaman diş hekimine gidecek, temizletecek.
Peki ama herkeste olduğu için.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Rica ederim, ben teşekkür
Yarın da baş ağrısı, eklem ağrısı, bel ve boyun ağrısı, böbrek ağrısı. Ama hoşça kalın. Her gün herkes için sağlık diyorum efendim.
Hayatımızı kabusa çeviren ağrılar. Vücudumuzdaki hangi ağrı hangi hastalığın belirtisi olabilir? Eklem ağrıları nasıl tedavi edilir? Şiddetli baş ağrılarına karşı neler yapılabilir? Bel ve boyun ağrıları için tek çözüm ameliyat mı? Böbrek ağrılarından nasıl kurtulursunuz? Uzmanlar anlatacak. Yarın herkes için sağlıkta.